Tırtıl, Ligne Reis. Şimdi bilerek ilk on maçın hepsini kaybedip olabilecek en düşük ligden başlayalım mı? Ayıp olur. Evet o da var, ayıp olur. Bir fizz başlayalım. Bir fizz başlayalım. <gasps> Oy. Rune Last Dance attık vallahi. Evet, bir hemen şuradan Hop G G hesabımıza bakalım. Hangi ligde oynuyormuşuz? Kimlerle oynuyormuşuz? Haydon Sup'tan bakalım. Bizim lig bayağı garip. Çocuk gümüş ama bak oğlum ne alaka lan? Oğlum karşıda sekiz level adam var. Oğlum hepsi unranked rakibin. Oğlum bu ne? Bu nasıl oluyor? Allah Allah. Tamam. Demir Elo'da olduğumuzu anladım şu an. Demir Elo'dayız. Merhabalar Demir Elo. Merhabalar. Çok güzel oldu bu. Ses ne? Hesabın hani hiç girmeden otuz level oluyor ya hesap. Ayarlar güzel olmuyor. Ayarlara yapmamız lazım. Durun şimdi ayar, ayar yapacağız. Hepsini otomatik kullan. Şey yap. Şunu koy. Bunlar okey. Yüz. Evet penceresi bu. Manayı nerede gösteriyor? Evet şimdi bak. Normalde W açabilirdim. Ben niye E açtım bilmiyorum. W açıp adamla takas atabilirdim. Yenerdim de büyük ihtimal. Aa, o C S'de kaçmaz. O ne oğlum? Oo, bizim çocuğu izliyorlar. Çocuğu izliyorlar. Öyle bir gidiş yok. Durun, kamerayı açmam lazım. Yoksa bizim çocuğu yok edecekler. Bak şimdi. Bu adam lane'i o kadar kötü ittirdi ki. Şimdi ben bu adamı birazdan keseceğim. Bak şu bir. W'yu bayağı kötü attı bu arada. yüzde yüz eminim. Bak yapılan hatalar. Bu kadar minyon varken bu adam benimle takas atacak. İzleyin. Ben bir de dört level olacağım büyük ihtimal. Bak Q'suna E atacağım. Kalkanın bitmesini bekledik. Hop öldük. Bak tüm minyonları kaçırdı bak. G G. Tüm minyonları kaybetti. Shaco'da flash yok. Adamın oyunu bir G G oldu mu? Oha lan bu minyonlar nereden geldi? Ulan Shaco kendi üstüne çekti minyonları. Adam istemeden güzel hareket yaptı ya. Görüyor musunuz? Adam istemeden güzel hareket yaptı. Ulan o minyonların hepsini kaçırmıştı adam. Bak oğlum lane freeze'liyor adam unrank lan. Şşş. Oğlum çektik videoları bizi gondikliyorlar ya. Bu ne oğlum, adama bak. O videoları çekmeden Elo'yu kasacaktık, sonra video çekecektik ya.
Lan bak sen şu işe ya. Bu arada diyorlardı, inanmıyordum ben. Ama işte adam takas konusunda zayıf. Adam eyvallah koridoru falan freeze'liyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Takas konusunda weak. Hemen map'in ortasına bir tane totem. Şimdi baktık alt koridorumuz çok eziliyor. Şu an Samira var karşıda. Bu adama gitsek çok mantıklı mı? Bence fena değil. O yüzden bot alacağım. Tamam mı? Bot alacağım. Midi ittirip alt koridora doğru hareket edeceğim. Önce rakibin League of Legends denen bu oyunu bilip bilmediğini kontrol edeceğim. Sonra ona göre oynayacağım. Oğlum nicklere bak. Tırtıl Ayfer, I don't Sub, Fifth Harmony. Bunu okuyamıyorum Cemil dayı. Oğlum bu da Smurf. A D C zor bro. Bak W dodge'u gördün mü? At bakayım aşağı şimdi. W dodge'unu fark eden var mı? Kalkan aldırmadım adama. Neden bir tane yiyecek bir şey yok. Rammus rün. Kara Hasat Rammus oynuyor. Abi bu elo'da zaten doğru rün giren çok nadir insan var. Ha Shaco şurada. Bu ne oğlum? <laughs> Rammus'a bak. <laughs> Ulan ya. Baba kaçar. Arkadaşlar chatte bahaneleri görüyorum şimdi. Abi benim karşıma böyle adamlar gelmiyor falan. Ulan bak şunu unutmayın abi. Şimdi sen gidip ben Ronaldo'yum, tamam mı? Ronaldo'yum. Karşımdaki adam otomatikmen zayıf, weak gözüküyor. Ama sen Baki Mercimek gibi oynadığın için League of Legends'ı karşındaki adamı iyi sanıyorsun. Anladın mı? Bot lane daha nasıl ezilsin yani? Bak karşı bot lane altı altı sıfır altı oynuyor herifler. Bu mu D P koçu yazıyor adam? <laughs> Bu mu? <laughs> Bu mu D P koçu? Sen kimi bekliyordun? <laughs> Mustafa Denizli'yi getirelim. Oy başladılar. Demir adamı ezip ego tatmini. Başladı şey kasmaya. Shaco deliriyor. Eli ayağı titriyor Shaco'nun şu an. Hayır benim anlamadığım Shaco gelip Rammus'u bizim kuşlarda keserken hiç de bu mu D P koçu yazmıyordu. Ben onu anlamadım yani. Ne yapıyorsun reis ya? Altın vermiyor herif. Bundan sonra bu arada Ignite'ımı, ultimi falan Yone'ye kullanmayacağım. Bak sotedir bu, anladınız mı? Buna sote deriz biz. Hemen midi push diyeceğim. Hemen bir base daha atacağım. Şu eşyayı bittikten sonra artık Yone'yi kesme devrimiz bitti. Başkalarını kesmemiz lazım. Adam sıfır beş sıfır. Ulan burada base atarsam da sıkıntı ya. Ben bu adamı bir tur daha keseceğim.
Ha? <laughs> Rammus'a bak. Bak Yone boşu boşuna base attırmadı beni ya. Ben report sistemindeyim evet. Yani böyle çok bariz ghost most bir şeyler olursa bir şeyler yapabiliyoruz. Koçum ejder nasıl alınır? Hangi dakikalarda? Yazıp ejder alıyor. <laughs> Oğlum kafayı yiyeceğim. Uf, T R sunucusunu çok özlemişim ya. Oğlum karşı A D carry nasıl benimle eşit C S lan? Bu arada maçı kaybedebiliriz ha. Şaka yapmıyorum. Bu ne? Herif benimle aynı farmı kesmiş. Orada bir gariplik var, ben size söyleyeyim. Abi şu an tryhard oyna. Bak şu an mesela cıvıtırsam kaybederiz maçı. Şu an shutdown'um var. Bunu vermemem lazım. Safe oynayıp olabildiğince hani böyle koridoru ittirip bizim çocuklara kaybolmam lazım. Bak böyle. Hop kayboluyoruz. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Gelmiyor. Kaybolduk. Bekliyoruz. Bak. Şu an beklerken aynı zamanda karşı bot lane'in pressure uygulanması lazım. Bak gördünüz mü? Geri çıkıyorlar. Mecburlar çünkü. Bu adamı kesmeyeceğiz. Kesmek bir şey kazandırmıyor bize. Yine bota koşuyoruz. Bot lane'ime rahat ettiriyorum şu an yani. Bak. Bak görüyor musun? Bizim bot lane şekil yapıyor karşı bot lane'e bak. Bak. Görüyor musunuz? Oh. Ne yapıyorsun lan? Öldü bu da. Gördünüz mü? Bu kadar. Öndeler. Gittim. Hemen yaptık hamlemizi. Orta koridorun alt koridordan farkı bu. Bunu yapmazsanız alt koridor başınızı ezer. Çünkü şu an alt koridorlar fena güçlü. O kalkan yay falan inanılmaz güçlü. O yüzden bu dakikalarda eğer üstünlük sağladıysanız alt koridora bu şekilde gideceksiniz. Bak kuleye vurmak yok. Base atıyoruz. Çok altınımız var. Kendi elona gitsene çöp. Gitmeye uğraşıyoruz işte. Narbanlayanın eline sıçayım yazıyor Cemil dayı. Of. Oy. The çerez.
Oğlum o ne?
Nasıl ulti? Aradan. Ali dayı. Ali dayı. Manam yok. Manam yok. Manam olsa onu da keseceğim de manam yok. Bak kardeşim, ejder ruhu şeref meselesidir yazıyor Rammus. Oğlum ne alaka lan? Gelin ulen. O nasıl bir flash lan Samira? <gasps> Ultiye bak.
Bu arada Samira iyi oyun, hani biraz daha dikkat ederse Samira ve Sett ikisi de bu elodan çıkar. Bak bu elodan çıkacakları söylüyorum size. Samira ve Sett rakipten. Bu elodan günü gelince çıkacaklar bu elodan. yüzde yüz emin olabilirsiniz. Birkaç eksiği yapmadıkları sürece bu elodan toz olup gidecekler. Aleykümselam. Getirin demirleri. Koç abiniz şov yapacak. Ya oğlum bak şşş. Bak bana öyle şekil şukul yapma ya. <laughs> Bırak lan beni. I need some help guys. Aa, stun yememek için flash attım. Aman Allah'ım neler oluyor? Uf, oğlum the çerez lan. Sanki mekanikler sıfırdan üretilmişim gibi lan. Bu ne? Mekaniklere bak. Sanarsın ki bak kamerayı kapatayım. Sanarsın ki Faker mı yayın yapıyor? Şu eksik sadece şu. Şu eksik bak. Bu eksik. Yayında bir tek eksik bu. Ya onu yapsam direkt diyecekler ki ulan Faker'a bak ne oynuyor herif ya.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Guapo Kerry Twitch Prime'la abone olmuş. Eyvallah reis. <laughs> Adama bir vurdum cana bak. E de Q atsam ölür de. Prime'la abone olmuş. E, teşekkür ederim kardeşim. Lan Yone ölmemiş. Oğlum şu Shaco'ya bir W Q atıp Ignite bıraksam direkt ölecek bak. Tamam ben salıyorum. Yıkın. <laughs> Yıkın. Yıkın kolu geldi. Ah be ya Shaco flash ne ya? Oğlum ölüyorum lan. <laughs> Harbi çöpmüş lan dedikleri gibi. Dedikleri gibi. Şey böyle. Her yerde çöp olduğum konuşuluyor ya. <laughs> Keşke beni hak eden takımla oynasam. Biz geri düşeriz ama toparlamasını biliriz yazıyor Caitlyn. <laughs> Acaba hangi lig atacak ya?
Onu bir çakayım şu Q'yu. Bam. Heh. O adama Q atmak çok hoşuma gidiyor. Oha! Adama base'e tek attım lan. Kim ne attı? Kime atalım bunu? Yara iyi oynadı. Bronz bir.